Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar. E, ilk sorumdan başlıyorum. Üçgen dik prizma verilmiş. A K K B'ye eşit. İşte burada arkadaşlar e, dikkat ederseniz bu K noktasından bir dikme inersem, E D uzunluğuna bir dikme inersem arkadaşlar e, dokuz dokuz böler. dokuz dokuz. Bu indiğim noktadan arkadaşlar F'yi birleştiriyorum. dokuz on iki on beş üçgeni. Arkadaşlar yükseklik sekiz verilmiş. O zaman burası sekiz olacak. sekiz, on beş, on yedi üçgeninden cevabımız on yedi olacak. Sorumuzda arkadaşlar bir küp verilmiş. A K köşegen. Burada B M uzunluğu X isteniyor bizden. Küp olduğu için arkadaşlar şuradaki uzunluklara üç, üç diyebiliriz. Buradaki yüzey köşegeni üç kök iki olacak arkadaşlar. üç kök iki. Buradan arkadaşlar dikkat ederseniz A K uzunluğu ne olacak arkadaşlar? üç kök üç olacak. Cisim köşegeni olarak üç kök üç olacak. Şimdi buradan arkadaşlar şimdi x çarpı Öklit'in alan kuralını uyguluyoruz. üç kök üç eşittir üç çarpı üç kök iki. Şimdi şuradaki yüzey şu şekilde diktir. Şimdi burada arkadaşlar işlemleri yaparsak e, üçler gider. X burada üç kök iki bölü kök üç. Kök üç ile çarparsak arkadaşlar üç kök altı bölü üçten cevabımız kök altı olacak. E şıkkı. Güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar M ile K arasındaki uzaklık bizden isteniyor. Birim küplerde oluşan bir yapı. Şimdi burada önce arkadaşlar şunu yapabiliriz. Şuradan bir paralel alalım. Şöyle. Şurası bir, iki, üç, dört birim. Şurası dört birim. Şuradan M'nin tam hizasından şöyle çizersek burası da iki birim. Şimdi burada dört, iki, yani şöyle bir şey düşünebiliriz. Şöyle dik üçgen düşünebiliriz. dört, iki, iki kök beş. O zaman arkadaşlar şurası iki kök beş. Şurası bir birim. Burada bir Pisagor daha yapacağız. Yani şöyle düşünelim. doksan derece. Şurası bir birim. iki kök beş. E, karesi bir, karesi yirmi. Kök yirmi bir olacak. M ile K arası mesafe cevabımız Bursa. Sorumuzda arkadaşlar burada A'dan B'ye olan uzaklık isteniyor. üç tane eşit boyutlu e, tabanı kare olan bir dik dikdörtgenler prizması var. Şimdi burada arkadaşlar iz düşümlerini alırsak şöyle şu şekilde Alırsak. Burası dört birim. bir birim burada. Buraya üç birim kalır. Şurası üç olur. Şuradan uzaklık, şuraya da diyelim K diyelim. A K uzaklığı yedi birim. Burası bir birim. Şurada bir Pisagor yaparsak ne olur? birin karesi bir, yedinin karesi kırk dokuz, kök elli. Şu uzaklık, şurada T diyelim. Şu noktaya. A T uzaklığı arkadaşlar kök elli oldu. Şimdi burada bir Pisagor daha yapacağız. Ee, B T uzaklığı buradan arkadaşlar bir birim, dört birim. Yani bir, dört, bir daha beş. Şurası beş. Toplam B T uzaklığı altı. Şimdi son noktayı koyuyoruz. A B'nin karesi A B'nin karesi eşittir altının karesi artı kök ellinin karesi. Buradan arkadaşlar sonuç otuz altı, elli, seksen, kök seksen altı, kök seksen altı olacak. A B uzaklığı kök seksen altı olacak arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Sorumuzda A noktasındaki bulunan karınca e, dikdörtgenler prizmasının yüzeylerinden bir, iki, üç, dört yüzeye geçerek E noktasına geliyor arkadaşlar. Burada aldığı mesafe en az kaç santimdir? Şimdi bu tür soruların mantığında yüzeyleri açıyoruz. Şimdi yükseklik değişmiyor. Yükseklik elli. Şöyle düşünelim. Yükseklik elli. bir, iki, burası da kırk, burası yirmi, üç, dört yüzey var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Şimdi dört tane yüzey yapayım şurada. Biraz küçük çizeceğim. bir, iki, üç ve dört. Şimdi karınca burada A noktasında. Şimdi burası kırk, yirmi, kırk, yirmi, kırk, yirmi, kırk, yirmi. Şimdi B, E noktası burası. Karınca A'dan E'ye gelecek. Burası yüz yirmi, elli, yüz otuz. beş, on iki, on üç üçgenin on katı. Cevabımız A şıkkı yüz otuz olacak. Arkadaşlar sorumuzda A noktasında bulunan bir karınca içi boş bir dikdörtgenler prizması var. Ee, içeriye doğru B noktasına gidecek. Buradaki yüzeyden gelip daha sonra içe doğru B noktasına gelecek. Şimdi burada karıncanın alabileceği mes- mesafenin en az kaç santim olduğu söyleniyor. Eğer içi boşsa şeklin arkadaşlar her zaman bu içteki yüzeyi dışarıya doğru çizeceğiz. Yani şöyle çizelim. Şöyle. B noktasını bakın şuraya taşıdık. B üstü. Burası kırk oldu. Yükseklik seksen. Daha sonra buradaki bulunan yüzeyi açıyoruz dışarı doğru. Şöyle.
Ve doğrusal hale getirdik. Şimdi A noktasından burası B üstüydü. Şimdi bakın şu alacağı en kısa mesafe şu uzunluk. Burada otuz ise otuz, burası seksen, altmış, seksen, yüz üçgeninden karıncanın alacağı en kısa yol yüz santimdir. Cevabımız E şıkkı. Evet, yine bir karınca sorusu. Şimdi karıncamız arkadaşlar A noktasından B noktasına gidecek. Yine üstü açık bir dikdörtgenler prizması. Yani burada arkadaşlar dikkat ederseniz yine karıncanın gittiği yüzeyleri açacağız. Şimdi birinci yüzey ön yüzey. Şöyle açalım. Ön yüzey. Yani kırk sekiz birim. Burası ön. Şimdi bir arkaya geçiyor. Arkayı da buraya şöyle yapalım. Arka. Arka. Daha sonrası alt. Alt kısmını da açalım şöyle. Onu da açtık. Bu da alt. Karıncamız nerede arkadaşlar? A noktasında. Nereye gidecek? Şu alttaki tam orta nokta, şu ortası. Şu B'ye gidecek. Yani A'dan şu ön, arka yüzey ve alt yüzey. Şimdi A'dan B'ye gidecek. Şimdi burası beş birim. Arka taraf beş birim. Ee, burası tam ortası sekizdi. dört, dört. Taban sekiz, dört, dört. Şimdi burada arkadaşlar kırk sekiz. Burası on dört. dört, beş, beş, on dört. Bu yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenin iki katı. Yani on dört, kırk sekiz, elli üçgeni. Karıncanın gideceği şu mesafe arkadaşlar elli olacak. Cevabımız E şıkkı. Sorumuz arkadaşlar hacmi sekiz santimetre küp olan bir küp var. Burada arkadaşlar bize M T uzunluğu soruluyor. Şimdi bir kenarı iki olur. ikinin kübü sekizdir çünkü. Burada M T uzunluğunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Yine M'den tabana bir dikme indiriyoruz. bire bir bölecek. Tam şurası orta nokta. Buraya R diyelim. Şimdi şuradan T ile R'yi birleştirirsek B C'ye paraleldir. Yani orta tabandır. iki ise bir olur. Burada arkadaşlar şuradaki M R uzunluğu ikidir. Şimdi bu alt taban yan tabana dik olduğu için birin karesi bir, ikinin karesi dört. M T uzunluğu buradan arkadaşlar M T'nin karesi birin karesi artı ikinin karesinden. Şimdi M T uzunluğu burada arkadaşlar kök beş olacak. Cevabımız Adana.
Soruda gençler burada küp var. A B on iki birim. Şurası on iki birim. F L iki birimlik dört tane küp, özdeş küp yerleştirilmiş. Burada arkadaşlar bize A N uzunluğu isteniyor. Şimdi burada tabana paralel çizersek burası iki birim. Şuraya kadar on olur. Şu noktayı alalım. Burada R diyelim. N R uzunluğu on. Bunu buradan birleştirelim arkadaşlar. Şimdi yükseklik iki, iki, dört. O zaman şurası dört ise şurası dört. Buraya sekiz kalır. E, peki şurası iki, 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 altı olacak. Geriye arkadaşlar ne kalır? Şu uzunluk altı kalır. Çünkü on iki toplam. Şurası on iki. Şuraya kadar altı ise buraya altı kalır. altı, sekiz, on üçgeninden şurası on olur. Şimdi burası A R, N R'ye diktir. O zaman burası dikse on, on, A N uzunluğu on kök iki olur. Cevabımız Bursa. Düzgün altıgen prizma verilmiş gençler. Bir kenarı dört birim. E, yüksekliği on beş. Bize burada F üstü C uzunluğu isteniyor. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz F C uzunluğunu birleştirirsek bire iki idi. Yani dört ise F C uzunluğu sekizdi. Şimdi buradan arkadaşlar yüksekliğimiz on beş. Şimdi burada A A üstü on beş ise yükseklik on beştir. O zaman buradaki F F üstü de on beş olacak. Şimdi burası dik, dik olduğu için sekiz, on beş, on yedi üçgeninden F C uzunluğu A şıkkı on yedi olacak gençler. Sorumuzda tabanı altı santim olan bir kare dik prizma verilmiş. Tabanı altı birim, yüksekliği sekiz birim. Buradaki B L uzunluğu iki, o zaman buraya altı kalır. Bizden arkadaşlar K L uzunluğu isteniyor. Şimdi şuradan bir paralel çekelim. altı ise altı olsun. Ee, burada arkadaşlar dikkat ederseniz başka ne verilmiş? E, E K K H'e eşit. Yani o zaman demek ki burası üçe üç. üçe üç olacak. Şimdi burada şuradan birleştirirsek arkadaşlar burası dik tabii ki. Şimdi burada burası altı, iki, üç, altı ise üç kök beş olacak. Evet, burada x diyelim bu uzunluğa. X'in karesi altının karesi artı üç kök beşin karesi. Buradan kırk beş, otuz altı da e, x kare eşittir buradan seksen bir, x buradan eşittir dokuz olacak. Cevabımız C şıkkı. Sorumuzda arkadaşlar hacmi beş yüz on iki birim küp olan şekildeki küpte yani bir kenarı sekiz olacak arkadaşlar. Hacmi beş yüz on iki ise buradan bize O'nun ağırlık merkezi olduğu söyleniyor. O M uzunluğu isteniyor arkadaşlar. Burada yapacağımız işlem şurası dört, dört olacak. Buradan tabana bir dikme indirelim. Arkadaşlar ne olur bu? Bu dikme sekiz olur. Buradan burası orta noktayı birleştirelim dört olur. dört sekiz ise e, buradaki O M uzunluğu e, dört kök beş olur. Cevabımız Ceyhan dört kök beş. Arkadaşlar son sorumuz. Burada arkadaşlar on iki birimlik bir kare var. O noktası bu yüzeyin ağırlık merkezi. Bize O N uzaklığı isteniyor. İşte ağırlık merkezi arkadaşlar buradan yukarıya bir dikme çizeriz. altı olur. Burayı birleştirelim. Orta nokta burası bu yüzeyin. Burası da altı. Burası on iki ise şurası altı kök beş olur. Çünkü burası doksan derece. Şimdi burası arkadaşlar O N uzunluğuna x dersek x kare eşittir altı kök beşin karesi artı altının karesi. Buradan x kare eşittir yüz seksen artı otuz altı iki yüz on altı. X buradan altı kök altı olacak. Bu sorumuzun cevabı Edirne olacak. Evet arkadaşlar sorularımız bu kadardı. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.